Şey hocam, <laughs> çok özür dilerim. Şunu şarja takayım ben. Tamam. Şey, sesim geliyor herhalde değil mi? Tamam.
Evet.
E, hava yolunda ya da akciğer dokusunda eozinofillerin artması esas olarak. E, biz bunu en sık e, daha non-invaziv olduğu için bronkoalveolar lavajda görüyoruz. Normalde yüzde ikinin altında bekliyoruz eozinofili. yüzde iki ile yirmi beş arası aslında biraz gri zon gibi. yüzde yirmi beşin üstünde artık eozinofilik e, lavaj diye söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda akciğerde infiltrasyonlar e, olabilir de olmayabilir de periferde e, hemogram aldığımızda hastalardan eozinofiliyi görmemiz. Burada da beş yüz cutoff değerimiz beş yüz ile bin beş yüzün arasında hafif, bin beş yüz ile beş bin arasında orta, beş bin üstüne de ağır eozinofili diyoruz, periferik eozinofili diyoruz. Her zaman olması gerekmiyor. Periferik eozinofilinin olduğunda tanı açısından uyarıcı ve anlamlı ama tek başına hastalık aktivitesini yansıtmıyor. Şimdi çok geniş ve aslında net bir sistematiği olmayan bir grup hastalık, eozinofilik akciğer hastalıkları. Ben hani çalışırken hep difüz interstisyel akciğer hastalıklarına benzettim. Çünkü sınıflandırma ile ilgili hala çok ciddi netleşmeler yok. En son iki bin beşte Coti'nin bu çalışmada önerdiği sınıflandırmayı hala pek çok kaynak kullanıyor. Burada etiyolojiye yönelik bir sınıflandırma yapılmış. E, sebebini bilmediğimiz e, hastalıklar, bunları da akciğere sınırlı ve diğer sistemle, sistem hastalıklarıyla ilişkili olanlar diye e, ayırmışız. En çok aslında bu kısımdan bahsedeceğiz bugün. E, onun dışında belli bir sebebe bağlı olan sekonder eozinofilik akciğer hastalıkları dediğimiz işte e, parazitik enfeksiyonlar ya da diğer enfeksiyonlara bağlı A P A, ilaç reaksiyonları, toksik e, ajan maruziyeti, radyoterapiye bağlı durumlar e, burada. E, onun dışında e, bir de eozinofilik akciğer hastalıklarıyla ilişkili olabilecek e, durumlar var. Organize pnömoni, e, eozinofilik bronş, e, bronşit, e, idiopatik interstisyel pnömoni ya da bazı maliniteler, e, akciğer transplantasyon durumunda da yine eozinofilik bir infiltrasyon görebiliyoruz akciğerde. E, ama hani esas bugün konuşacağımız kısım burası olacak. Peki bir hastada biz ne zaman eozinofilik akciğer hastalığı düşünelim? E, solunum semptomlarına, yani buradan kastettiğim öksürük, wheezing, dispne, göğüste sıkışma hissi, ağrı, hemoptizi, hepimizin pek çok e, aslında hastalığın habercisi semptomlar bunlar. Son derece non-spesifik. Bunlara eşlik eden bir artmış periferik kan eozinofili gördüğümüzde dikkatli olmak lazım. E, bu aslında işin belki de en kolay kısmı, uyarıcı bir şey var çünkü periferik kan eozinofilisi. Aynı zamanda öyküde astımın olması, Yeni başlanan bir ilaç sonrası semptomların gelişmiş olması, özellikle parazitik enfeksiyonlarda belirli bir bölgeye seyahat etmiş olması, alışılmadık bir ortam ya da aktivite öyküsü almak ya da mutlaka önemli sistemik sorgu yapmak, başka sisteme yönelik semptomların olması. Onun dışında muayenede bazı özellikle Churg-Strauss gibi hastalıklarda görebileceğimiz e, alerjik rinitin, nazal poliplerin e, ya da başka muayene bulguları, e, cilt döküntüleri, cilt döküntüleri ya da kalp tutulumu düşündüren bulguların olması. Yani multisistem tutulumunu işaret etmesi ve e, periferik eozinofili ve son dönemlerde alışılmadık ortam ya da aktivite bize eozinofilik akciğer hastalıklarını düşündürmeli. E, en çok konuşacağımız grup bu demiştik. Burada da e, akciğere sınırlı kronik eozinofilik pnömoni ile akut eozinofilik pnömoni ayrımıyla başlayacağım. E, kronik eozinofilik pnömoni e, isimden de anlaşılacağı üzere daha sinsi başlangıçta daha e, kronik seyreden, progresif seyredebilen ve nükslerin sık görüldüğü bir hastalık. Daha çok orta yaşlarda ve kadınlarda sık. E, iki haftadan uzun süren semptom, e, hava yolunda ya da kanda eozinofil artışı, perifer daha yoğun olmak üzere pulmoner infiltrasyonların bulunması e, ve diğer eozinofilik akciğer hastalıklarının dışlanmasıyla koyuyoruz tanıyı. E, eşlik eden total immünoglobulin E yüksekliği, anemi ya da trombositoz olabilir ama şart değil. S F T'de e, belirgin bulgu yok. E, obstrüksiyon ve restriksiyon genelde birlikte oluyor bu hastalarda. E, İlaçlar, kan transfüzyonları, parazit enfeksiyonları, bunların hepsi etiyolojide e, bulunabilir ama uzun süreli bir e, hastalık olduğu için e, aslında etiyolojiyi aydınlatmak çok kolay değil. O yüzden genellikle idiopatik tipini görüyoruz kronik eozinofilik pnömoninin. E, görüntüleme bulguları aslında kendine has eozinofilik akciğer hastalıkları içinde. E, pulmoner ödemin karşıtı e, negatif imajı gibi de söyleniyor. E, daha çok hani pulmoner ödemde santralde bulgular beklerken burada periferik bulgular görüyoruz. E, Covid <laughs> zamanı hiç olunmaması gereken hastalıklardan biri gibi benzeyebiliyor çünkü. E, unilateral ya da bilateral konsolidasyonların buzlu cam görünümlerinin daha çok üst lob e, selektif e, o, e, görebiliyoruz. Olguların yarısına mediastinal lenfadenopatiler de seçilmiş. E, yüzde on olguda tedavisiz düzelme var. Yani çok iyi kendiliğinden düzelen, spontan remisyona giden bir hastalık değil. Tedavide kortikosteroidle günler içinde yanıt almaya başlıyoruz. Tedavisi uzun çünkü relapslar sık. altı on iki aylık tedavi sonrasında tam düzelme gördüğümüz hastalar oluyor. Fakat steroid dozu azaltılırken ya da tedavi tamamlanmasından sonra sık relaps görebiliyoruz. Tedaviyle birlikte baldaki eozinofil sayısının hızla düştüğünü de görebiliyoruz.
Akut eozinofilik pnömoniye geldiğimizde ise e, akut başlangıçlı bir hipersensitivite reaksiyonu aslında bu. E, pnömoniye benzeyen gürültülü bulguları var. Tıpkı hipersensitivite pnömonisi gibi. E, akciğerlerde eozinofil infiltrasyonu, akut solunum yetmezliği ve e, kortikosteroidlerle hızlı cevap e, görüyoruz ve kronik eozinofilik pnömoniden tersi, e, ters şekilde relaps çok görmüyoruz bu hastalıkta. Ateş, öksürük, dispne, göğüs ağrısı, hipoksik solunum yetmezliği tablosuyla geliyorlar. E, burada akut bir süreç var, akut bir e, maruziyet sonrası gelişiyor. O yüzden inhalasyon öyküsü önemli. E, bildirilen vakalar var. Özellikle olduğu için iki örnek koydum. Birisi on bir Eylül'de e, toz maruziyeti sonrası bir itfaiyecide gelişmiş. E, Irak'ta gene kum fırtınasına maruz kalan Amerikan askerlerinde de bildirilmiş. E, fizik muayenede E, hani pnömoni ya da H S P atağı gibi e, takipne, taşikardi, ateş, e, dinlemekle raller, e, daha az oranda burada e, wheezing duyuyoruz. E, periferik eozinofili en başta olmayabilir. E, bu da aslında pnömoni ile karıştırmamıza sebep oluyor bir miktar. E, daha sonra hastalığın ilerleyen kısımlarında biraz daha periferde eozinofili ön plana çıkmaya başlıyor. Ama bronkoalveoler lavajda eozinofili yüzde yirmi beşin üzerinde eozinofil infiltrasyonunu görüyoruz. Ek olarak burada bir pnömonit tablosu olduğu için lenfosit ve nötrofillerin de arttığını görüyoruz. E, bir akciğer hasarı göstergesi aslında. Burada kronik e, eozinofilik pnömoninin aksine tüm akciğerleri etkileyen daha yaygın bir tutulum var. E, periferik infiltrasyon görüntüsü nadir. E, efüzyon eşlik edebiliyor. E, difüz dediğim gibi buzlu cam alanları, interlobüler septal kalınlaşmalar ve sıklıkla da bilateral plevral efüzyon görüyoruz akut eozinofilik pnömonide. E, klinik çok ağır ve gürültülü geliyor bu hastalar ama e, yüksek doz kortikosteroid tedavisiyle hızlı yanıt alıyoruz. E, solunum yetmezliği düzelir düzelmez orayla geçilebiliyor. Dediğim gibi burada e, uzun tutmak e, çok düşünmüyoruz tedavi çünkü e, nüks çok nadir. iki üç ay içinde çoğu hastada da tam iyileşme görebiliyoruz. E, Nerede akla gelmeli? Akut solunum yetmezliği olan bir hasta e, baktığımızda hani e, bazen yüklenme gibi düşündüğümüz hastalar belki bunlar. Buralarda e, yüklenmeyi açıklayacak bir böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği olmaması e, ve belirli bir maruziyet öyküsünün olması uyarıcı olabilir aslında. E, pnömoniyle de karışabilir demiştim. Burada da e, pnömonide hani özellikle periferik eozinofili varsa dikkat etmek lazım. Çünkü daha çok eozinopeni bekliyoruz pnömonide. E, periferik eozinofili ve pnömoni tablosunda bir hastada da gene akılda bulundurmak gerekiyor. E, şimdi akciğere sınırlı olanları konuştuk. E, diğer sistemi de tutabilen, diğer sistem bulgularıyla beraber olabilen iki önemli hastalık var. Bunlardan birincisi Churg-Strauss sendromu. Ee, daha histopatolojisi Tanımlayan ismiyle de eozinofilik granülomatoz polianjitis. Church ve Strauss isimli iki bilim insanı tarafından tanımlanıyor. O yüzden böyle bir isim almış. Burada temel triadımız astım, hipereozinofili ve vaskülit. E, hastaların çoğunda önceden astım öyküsü var. Hatta sıklıkla alerjik rinit, nazal polip ve sinüzit eşlik ediyor. E, hastalık aslında üç evre. Her zaman bu kadar sıralı ve e, birbirinden hani geçiş şeklinde görmesek de e, ilk bir prodromal evresi var. Burada astım gibi takip ediyoruz biz bu hastaları. E, atopi, rinit hakimiyeti var. E, ikincisi eozinofilik evre. E, burada artık akciğerde ve çeşitli organlarda eozinofil infiltrasyonları görülmeye başlanıyor. Son olarak da yoğun sistemik vasküliti, nekrotizan vaskülitin olduğu vaskülitik evre. Eğer e, astımla vaskülitik evre arasında zaman kısaysa geçiş e, prognozun iyi olmayacağı söyleniyor. E, pek çok sistemi tutabiliyor. E, hastaların neredeyse e, tamamında astım görüyoruz. Onun dışında nöritler, deri tutulumları, e, artralji, miyalji, e, mortalitede ve morbiditede en önemlisi kardiyak tutulum, G I S tutulumu ve renal tutulum daha az olmak üzere görüyoruz. E, hala bin dokuz yüz doksandan beri bu tanı kriterleri geçerli. E, Amerikan Romatoloji Derneği'nin yayınladığı astım, e, farklı sayımlarda yüzde ondan fazla saptanan eozinofili, mono, yani e, nöropati olması, mononöropati ya da polinöropati olabilir. E, paranazal sinüs anomalisi, radyolojik olarak geçici gezici e, infiltrasyonların saptanması ve e, kan damarlarını içeren bir preparatta ekstravasküler eozinofili görmek. E, bu altı e, şey, tanı kriterinden dördünün olması olasılığı arttırıyor. Laboratuvarda eozinofili neredeyse hepsinde görüyoruz. E, serum immünoglobulin E düzeyleri de çoğunda yükselmiş oluyor. E, anemi ve sedimentasyon yüksekliği de eşlik edebiliyor. E, romatolojik faktörler her zaman pozitif olmuyor bildiğimiz üzere. E, romatoid faktör yüzde ellilerde, ANCA pozitif yüzde elli yetmiş arası gibi söylenmiş. E, ANCA pozitif olanlarda renal tutulum ve nöropatinin, antinegatif olanlarda ise kardiyak tutulumun daha sık olduğu görülmüş. Uyarıcı olabilir bu da. Radyolojik bulguları spesifik değil. E, pulmoner infiltrasyonlar görüyoruz non-spesifik. E, burada tek başına bronkoalveolar lavajda eozinofiliyi göstermek ya da bir eozinofilik akciğer hastalığı olduğunu düşündüren bulguları kanıtlamak tek başına tanı koydurucu değil. Çünkü eozinofilik pnömoniyi ve vasküliti göstermek gerekiyor esas. Patolojik triadı eozinofilik pnömoni, ekstravasküler granülom formasyonu ve küçük damarların nekrotize eden vaskülitin gösterilmesi. Altın standart bu.
Diğeri ise hipereozinofilik sendrom. Bu da e, aslında hani çok iyi gitmeyeceğini düşündüğümüz e, tüm sistemleri yine tutabilen e, hastalıklardan. Burada da altı aydan daha uzun süreden beri devam eden ve bin beş yüzün üzerinde olan periferik eozinofili. Eozinofiliye neden olduğu bilinen diğer sebeplerin dışlanması, işte parazitik enfeksiyonların, alerjik reaksiyonları. E, hipereozinofilik sendrom tanısı için e, biraz daha hematolojide takip ediyor bu hastalar. Bize e, bizimle alakalı kısmı için gönderiliyor ve hani çoğumuz görüyoruz işte poliklinikte, konsültasyonlarda pek çok tetkik istenmiş oluyor. Biraz bunun için dışlama tanısı olduğu için ve eozinofiliye bağlanan e, ve diğer sebeplerle açıklanamayan organ yetmezlik bulgularının olması. Burada e, diğerlerinden hani en önemli farklardan birisi Churg-Strauss'la gene benzerliği olsa da başka organ yetmezliklerini göstermek lazım. Tek başına eozinofilik pnömoniyi göstermek yeterli olmayacak. E, primer olabiliyor, klonal. E, burada daha çok e, genetik bir yatkınlık söz konusu ve tedavisinde de tirozin kinaz inhibitörleri veriliyor. Onun dışında enfeksiyonlara, parazite, çeşitli malignitelere sekonder gelişebiliyor ve hiçbir sebep bulamadığımız e, idiopatik tipte de olabiliyor. Yani erkeklerde sıklığı daha fazla, genellikle orta yaşta. En sık e, santral sinir sistemi, deri, kardiyovasküler sistem tutulumu var. Akciğer tutulumu yüzde kırk gibi gösterilmiş. E, çok fazla semptom e, verebilir çünkü çok fazla sistemi tutabiliyor. Ateş, iştahsızlık, kilo kaybı, miyalji, halsizlik, güçsüzlük gibi. Şunu söyleyeceğim burada, kardiyak tutulum sık ve e, morbiditenin ve mortalitenin önemli nedeni. E, hatta akciğer bulgularında önemli nedeni, kardiyak tutuluma bağlı e, pulmoner ödem tablosu hani belki de en sık gördüğümüz akciğer bulgularından. Onun dışında diğer sistem tutulumları da yapabiliyor. E, Söylediğim gibi öksürük sık gördüğümüz semptomlardan birisi. E, görüntülemede akciğer görüntülemesinde geçici fokal veya difüz infiltrasyonlar ve plevral efüzyon görüyoruz. Yine BAL'da eozinofiliyi görmek, cerrahi biyopside eozinofilik pnömoniyi e, görmek önemli fakat non-spesifik. E, diğer hastalıklardan ayrımı zor, e, zor. O yüzden eozinofilik akciğer hastalığı düşünerek takip etmek lazım bu hastaları. Başka sistem bulguları konusunda da dikkatli ve uyanık olmak lazım. E, prognoz çok iyi değil. Bir yıl içinde tedavi edilmeyen olguların yüzde seksen biri kaybedilmiş. E, özellikle e, miyoliperatif varyant dışındaki olgularda yine temel tedavimiz kortikosteroid, e, bir miligram kilogram gün gibi başlanıyor ve uzun süreli kullanıyor. Kortikosteroide dirençli olanlarda hidroksiüre gene ikinci seçenek. Onun dışında vinkristin, interferon alfa, siklosporin gibi ilaç denemeleri de var. Miyeloproliferatif olanlarda ise başta da söylediğim gibi tirozin kinaz inhibitörü imatinib kullanılıyor. E, zaten o yüzden hani hematolojide e, bu hastalardan genetikte gönderiliyor mutlaka.
Şimdi e, sekonder e, eozinofilik akciğer hastalıklarından kısaca bahsedeceğim. Bunların hepsini konuşmayacağız. E, A P A'yı zaten geçen haftalarda Beste <laughs> anlatmıştı sağ olsun. E, parazitik, e, parazitik enfeksiyonlara bağlı ya da diğer enfeksiyonlara bağlı olabilir. Onun dışında e, as, alerjik bronkopulmoner aspergilloz sebeplerinden biri olabilir. E, ilaç, toksik ajan ve radyasyona bağlı eozinofilik pnömonilerde görebiliyoruz. Burada e, diğer bir antitemiz basit pulmoner eozinofili. E, Löffler tarafından tanımlanmış ilk kez. O yüzden Löffler sendromu diye de biliniyor. E, burada esas Ascaris lumbricoides larvaları, yine buna karşı bir hipersensitivite reaksiyonu görüyoruz. E, tıpkı parazitler gibi ilaçlar da gene basit pulmoner eozinofili yapabiliyor. Ne görüyoruz Löffler sendromunda basit pulmoner eozinofili tablosunda? Yorgunluk, bitkinlik, ateş, gece terlemeleri, öksürük, nefes darlığı gibi yine nonspesifik semptomlarımız var. E, hemogramda lökositoz görüyoruz ve bunun çoğu eozinofil hakimiyetli oluyor. Ee, gene e, görüntülemede göç eden gezici infiltrasyonlar görüyoruz. Burada özellikle parazitik enfeksiyonda tanıda seyahat öyküsü önemli. Balgamda ve bronkoalveoler lavajda larva gösterebiliyoruz. Bu tabii e, şey e, döngüsüne bağlı, biraz siklusuna bağlı. Gaytada yumurta ve parazit incelemesi genellikle e, tanısal olabiliyor. E, bu hastalıklar genelde kendini sınırlayan, spesifik tedavi gerektirmeyen ve iyi giden e, tipi. O yüzden basit eozinofilik pnömoni. E, onun dışında ilaçlar da neden olabiliyor demiştik. Bu liste çok uzun. Bu aslında hani belki de tamamı değil. E, o nedenle hani pnömotoksu hatırlatmak istedim ben de. E, mutlaka buradan bakmak lazım. E, çok sayıda e, ilaç eozinofilik pnömoniye sebep olabiliyor. Burada çok sık kullanılan ilaçlar da var. Özellikle kardiyovasküler ilaçlar, antikonvülzanlar, işte e, yine son zamanda kullanımı artan gabapentin, pregabalin. E, ilaçla ilgili eozinofilik akciğer hastalıkları e, basit pulmoner eozinofili yapabileceği gibi e, akut eozinofilik pnömoni, hatta kronik eozinofilik pnömoniye kadar klinik değişkenlik gösterebiliyor. Burada daha belirgin bir eozinofili görüyoruz. Genellikle döküntü, ateş gibi yan semptomlar görüyoruz. E, ilacın kesilmesiyle hani çoğunlukla steroide bile ihtiyaç olmadan klinik düzeliyor ve genelde relaps olmuyor. İlaç kesilmesine rağmen e, klinikte şiddetli devam ediyorsa orada kortikosteroid gene veriyoruz. E, birkaç tane de olguyla e, kapatacağım. E, olgularımızdan biri yirmi sekiz yaşında kadın, üç haftadır olan ateş, üşüme ve öksürük şikayetiyle değerlendirilmiş. Daha önce pnömoni düşünülerek on beş gün antibiyoterapi almış ama yakınmalarında düzelme olmamış. Özgeçmişi sorgulandığında hastanın sakroileit nedeniyle sulfasalazin kullandığı öğreniliyor. Hemogramında hafif bir lökositozu var ve bir eozinofili hakimiyetini görüyoruz. bin sekiz yüz altmış.
E, sedimentasyonu yetmiş sekiz, C R P'si yüz dört, akut faz reaktanlarını artmış görüyoruz. Bronkoskopi onamı alınamıyor. Bu nedenle aslında biraz e, tedaviden tanıya gidilerek e, sülfasalazin kesiliyor. E, sülfasalazin kesilmesi sonrası e, ilk günlerde klinik biraz daha iyi e, ama nefes darlığı halen devam ettiği için prednizolon da başlanıyor ve sonrasında hastanın laboratuvar bulgularında ve semptomlarında e, tam düzelme görülüyor. Bu ilaca bağlı bir e, basit eozinofilik pnömoni gibi e, düşüneceğimiz bir olgu. E, burada e, bilateral buzlu cam alanlarını, interligüler septal kalınlaşmaları görebiliyoruz. İkinci olgumuz elli beş yaşında kadın. E, nefes darlığı esas şikayeti. on beş gündür acile başvuruları artmış. Aslında on yedi yıldır astım nedeniyle takip ediliyor. üç yıldır da düzenli inhaler kullanımı var. Fizik muayenesinde bilateral ronküsleri var. Hemogramında eozinofili hakimiyetini görüyoruz. yüzde otuzlarda neredeyse. E, S F T'sinde oranı yetmiş dokuz, F biri altmış dokuz, bir obstrüksiyonu var hafif düzeyde de olsa. E, Gaytada parazit incelemesi yapılmış eozinofilisi olduğu için üç kez negatif. E, total immünoglobulin E ve P A N K gönderilmiş. Bunlar da normal sınırlardalar. Aspergillus spesifik immünoglobulin E gönderilmiş, A P A açısından negatif sonuçlanmış. Daha sonra e, hasta F O P planlanmış fakat e, kliniği çok uygun olmadığı için ve F O P tolere edemeyeceği için e, metilprednizolon tedavisi yine burada da e, tanıdan, te, tedaviden tanıya gidilmiş. E, tedavi başlanmış. E, birinci ay kontrolünde düzelme, üçüncü ayda e, stabil olduğu görülmüş ama beşinci ayda e, klinik stabilken görüntülemede progresyon görülmüş. Bu aslında e, bir kronik eozinofilik pnömoni olgusu. E, önemli burada dikkat çekmek istediğim şey e, relapslarla gidebileceği. O nedenle e, uzun süreli tedavi devam ediyor. Şimdi dört miligram tablet, e, dört miligram gün tablet formunda e, devam ediyorlar ve stabil şekilde izliyorlarmış bu olguyu da. Üçüncü olgumuz otuz beş yaşında erkek, ateş, öksürük, nefes darlığı ve son günlerde kollarda ve ellerde deri lezyonlarıyla değerlendiriliyor. sekiz yıldır alerjik riniti var, bilateral nazal polipozisi var ve altı aydır astım denilmiş bu hastaya da. Özgeçmişinde başka ek bir hastalığı yok. yedi paket yıl sigara öyküsü var. Fizik muayenesinde bilateral ronküsleri var. Laboratuvarına baktığımızda sedimentasyon yüksekliği görüyoruz. Total immünoglobulin E'sinin yüksek olduğunu görüyoruz. Eozinofilisi var. Ee, onun dışında e, ankalarını göndermişler, romatolojik faktörlerini göndermişler. Onlar negatif gelmiş. E, ama negatif olması e, Churg-Strauss olmaz dedirtmiyordu. E, astımıyla, alerjik rinitiyle, polipozisi olmasıyla e, Churg-Strauss düşüneceğimiz bir hasta bu da. E, takiplerinde S F T'si yapılmış, orta derecede restriksiyon ve obstrüksiyon görülmüş. E, ve aslında görüyoruz burada bilateral, özellikle daha periferik yerleşimli nodüler opasiteleri var, heterojen dansiteleri var. E, bu hastayı astım atak pnömoni gibi öncelikle e, Levofloksasin ve bronkodilatör tedavisi verilmiş. E, tedavi sonrası yakınmaları azalıp parenkimal infiltrasyon düzelince taburcu edilmiş hasta. Fakat dört gün sonra tekrar dispneyle tekrar başvurmuş. Burada e, sol alt sonda şurada yine şüpheli bir dansitesinin, burada e, ve şurada şüpheli, e, yani daha e, yukarıda üst sonlarda periferde gördüğümüz dansitelerin biraz daha medialde daha farklı, daha küçük ama e, yer değiştirmiş olarak tekrarladığını görüyoruz. E, gezici göçücü tipte pulmoner infiltrasyonlarla e, bu hastalık e, ön tanı Churg-Strauss düşünülmüş ve bronkoskopi yapılmak istenmiş. Fakat bronkoskopi tolere edemediği için açık akciğer biyopsisinden eozinofilik vaskülit e, tanısı almış, ön planda Churg-Strauss sendromu, kolajen vasküler hastalıklar düşünülebilir şeklinde raporlanmış ve sıfır virgül beş miligram kilogramdan e, prednizolon tedavisiyle klinik ve radyolojik düzelme görülmüş. Yani sonuç olarak e, eozinofilik akciğer hastalıklarında spesifik tanı e, hem prognoz açısından e, hem de takibimiz açısından önemli. E, özellikle diğer sistem taramalarını yaptırmak açısından önemli. E, Farklı seyrediyor klinik. Bu nedenle bu hastaları yakın takip etmek gerekiyor. Ben buna dikkat çekmek istedim. E, Bu da <laughs> özlediğimiz günler. E, Umarım bir an önce kavuşuruz. E, Çünkü <laughs> hepimiz herhalde yan yana olmayı, derslere birbirimizin yüzüne bakarak yapmayı özledik. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Nazlıcığım. Çok güzel bir sunumdu. Ellerine sağlık.
Çok teşekkürler.
Evet,
Teşekkürler Nazlı. Güzel bir sunumdu.
Sağ olun hocam.
bugün ikisi de ziyafet oldu. Ee, belki ayrı ayrı olması da iyi oldu.
Evet.
İkisini ayrı ayrı YouTube'a koyarım şimdi. Ee, olgularla da desteklenmesi, e, önem verilebilecekleri biraz daha öne çıkarmak, daha hani geniş kapsamda ve topluca değerlendirilebilecek olanları aynı havuzda toplamak iyi bir yöntem açısından da seçenek olmuş. Bunu epeydir yapmıyorduk. <laughs> Sunumla ilgili görüşleri de ekleyeyim istedim. Eline sağlık.
Sağ olun hocam.
Eline sağlık Nazlı. Güzel oldu.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hepinize.